Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız ya? Bayağıdır da görüşemiyoruz. Ee, bugünkü mevzum şöyle çok uzun olmasını istemiyorum inşallah. Ee, üniversite sınav sonuçları açıklandı. Ben de bu sene hamdolsun gıda mühendisliği olarak, gıda mühendisi olarak mezun oldum Akdeniz Üniversitesi'nden. Dedim ki hani tercihte bir katkım olur mu acaba diye şöyle kanala bir tane koysak mı dedim nacizane. Ee, o zaman şöyle başlayalım. Yani gıda mühendisliği şu anda önü açık diye düşünüyorum ben. Bir diğer mühendisliklere göre maaş olarak biraz daha az kazandıklarını düşünüyorum. Ama iş bulma olarak daha rahat olduğunu düşünüyorum. Oteller olsun, fabrika. Yani dünyada altı yedi milyar insan var ve yani sonuçta sabah bu insan şu anda e, bir yumurtayı, bir peynir, süt yani illaki yiyecek. Yani bu insanlara da bir e, yiyecek içecek hazırlama, ürün üretim olacak yani şu anda, yani belki ileride olmaz ama şu anda yani öngörülen e, neydi? Yiyecek, içecek, o ne denir ya? Ha, beslenme ihtiyacı yani şu an insanoğlunun yaratılışında hala var. O yüzden önünün açık olduğunu düşünüyorum yani çok yönlü olaraktan. Ee, başka sınıf yani bazı ağır dersleri var. Temel mühendislik dersleri biraz ağır oluyor. Termodinamik, akışkanlar mekaniği, diferansiyel denklemler. Ama e, sene yani üçüncü dördüncü sınıfa geldiğiniz zaman böyle genelde yani zayiat az oluyor. Yani sınıfta kalma, alttan ders genelde azalıyor yani gittikçe. Sadece ilk iki sene biraz sıkıntı oluyor. Yani yine diğer bazı mühendisliklere göre daha kolay dersleri var yani genel olarak, genel olarak baktığımızda. Ee, başka genelde bir de e, kadın tercihi daha fazla oluyor. Erkek sayısı az oluyor bölümde, öyle bir özelliği var. Ee, en iyisi sıralama olarak sanırım Ege. Ee, ama imkan olarak Akdeniz'de ilk üçe giriyor. Onu da dümenden okulun reklamı falan filan deme yani. Başka ne diyelim? Yani fabrikada üretim olaraktan işte et, süt, peynir, çikolata, yani kraker, yani hepsi için gıda mühendisi lazım. Şu anda artık restoranlar, catering şirketleri, onlar da yani en azından bir tane gıda mühendisi bulunduruyor. Geçen bir arkadaşım Milklaş'ta işe girdi. Yani Milklaş'ı bilirsiniz belki, tatlı şeyi. Ee, yani çok da şubesi var ve tutulan bir yer yani. Şimdi şöyle bir kafeler caddesini bir yere gittiğiniz zaman işte Antalya'da neresi var? Kültür var, ne bileyim, Işıklar var, Lara var. Yani bir tane Milklaç Konyaaltı'nda var bir tane bildiğim benim. Yani bir tane Milklaç kesinlikle oluyor yani. Yani öyle yani kahve yani kahve, tatlı, çay. Yani orada bile hani gıda mühendisi çalışabiliyor artık. Ee, önü açılıyor.
E, laboratuvarda çalışabiliyorsunuz. Oteller söylemiş miydim? Yani turizm mekanı olan yaşadığınız şehir Antalya'da, mesela ben Antalya'da yaşıyorum. Turizm mekanı olarak oteller, e, şeyde organize sanayi var Antalya'da. Orada da fabrikalar çok yani sayısı. Öyle yani, yani iş açısı olaraktan da böyle. Tabii bunun yanında hani hep üretim falan dedik. E, tabii Ar-Ge de var. Yeni ürün ortaya koyma, satabilme yani e, bu tarz çalışmalar da var. Tabii kendinizi ne kadar geliştirmenize bağlı. E, şunu da unutmayın. Hani diğer mühendisliklerle falan kıyasladım ama e, hiçbir mühendislik birin, birbirinden daha iyi değildir. Önemli olan hangi alanda kendini ne kadar geliştirdiğin. Kendinize çok çok iyi bakın. Çok uzun olmasın bir de. Böyle dalga dümen biraz bizimkisi. Ee, teşekkür ederiz. Umarım inşallah işinize yarar. Çiğ köfte yapıyoruz. Bunu da eskilerden anı kalsın diye. Yani daha ziyade biraz da böyle anı kalsın diye YouTube'da istedim. Hem de belki yardımcı olurum diye. Yani çok da gıda mühendisliğinin böyle otursam yirmi dakika konuşsam sıkılırsınız. Yani geneli böyle. Ama çok zor değil dersleri yani. E, laboratuvar dersleri var. Uygulamalı, güzel. Yani rapor yazıyorsunuz biraz. Yani öyle. Teşekkür ederim. Yani Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.